Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar ben en son pet açtıktan sonra bir 20 milyon parayla şurada yani 20 tane Platinum bar vardı. Galiba yok. Pardon, Emerald bar vardı 20 tane. Ve pet açtım. Şöyle bunları kendim yaptım tamamını. Böyle kullandığım petler bunlar. Yeni güncelleme gelmiş, hemen bakalım. Para kasmamıştım. 500 500K var. Çünkü Preston yine sıfırlar diye kasmamıştım. Hadi bakalım ne olacak, sıfırlayacak mı yine acaba? Oğlum bu niye bu kadar pahalı? Evet hadi bakalım. Anlamadım ya. Ben burayı anlamıyorum. Bak. Evet arkadaşlar galiba paramızın gideceğinden filan bahsediyormuş. Sadece 217K mı bırakacakmış? Oğlum bu niye her seferinde artıyor bunun parası? Aa tamam, 300K bıraktı Allah'a şükür de şurayı da açabildik. Şimdi kaç K lazım? Burada bir tane Platinum var, Emerald var. Tam iki bölge kalmış. 1,5 milyon eder. Hemen kasalım o zaman. Ve evet arkadaşlar şu anda her bölgeleri, tüm bölgeleri açtık. En son buradaydık galiba. Veya burada da olabilir, tam bilmiyorum. Açtık açtık açtık. Ve son bölgeye geldik. Şöyle bir tane free gift'imizi alalım. Bu arada son petten birazcık açtım. Hemen nerede o pet? Petler buradaydı değil mi? 3 tane Train Conductor Cat Shiny çıkmış. 7 tane Teddy Bear çıkmış. Bir tane Pyjamas Dog Shiny. 82 tane Train Conductor Dog. Ya böyle böyle şeyler var işte. Hadi o zaman bir bunları gold yapalım. Sonra rainbow oluyorsa rainbow yaparız. Sonra da videoyu bitiririz. Santa's Like Event diyor ama o belki bir sonraki videonun konusu olur. Çünkü şu anda yani çekesim yok çok. En son hayal kırıklığına uğramıştım öyle bir eventte. Daha bir sinir bozucu şey görmeden videoyu bitirmek istiyorum şu anda. Tek isteğim bu. Haydi bakalım. Ne oluyorsa 8 tane Train Conductor Dog. Hemen şundan yapalım. Dur bekle. Heh. 52 tane. Bundan yapalım. 127 tane. Sonra 30. bölgeye gidelim. 31'miş. Haydi bakalım. Şöyle gidelim Rainbow'a.
Ve Train Conductor Cat Rainbow yaptık 5 tane. Sonra 12 tane Pijama Dog Rainbow yaptık. Haydi bakalım. Şimdi şuraya bir bakalım. Şu an buradan 12 tane, şunların hepsini çıkaracağım bir. En iyileri takacağım. Ne oluyorsa artık. Hadi 5 tane bundan. Ve şundan taktık. En son bir de Allah, yanlışlıkla pet çıkardık ya. En son bir de iki yere gitmek istiyorum. Bakalım 31.9K alabilecek miyiz? Şimdi aga bundan 4 tane kalmıştı. Koyduk. 6 tane de bundan koyalım. Evet, 31.9'u yakaladık. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.